Karacadağ'da doğal bir akvaryum varmış. E dedim o zaman ben de gidip bakayım lo. Aha hemen şalvarımı giydim, çoraplarımı giydim ve çıktım ofisimden. E ofis dediysem boş işler ofisi lo. Bozuk olan emniyet kemerimi taktım ve Toros'umla devam ettim. Şalvarım da yakıyor ha. Zaten Toros'a şalvar yakışır. Asivereg'in çıkışından Diyarbakır yolundan devam ediyorum. Abiler de kamera takmış ha. E neyse lo, benim emniyet kemerim takılı. E Toros'umun da canı acıkmış. Önce onu halletmem lazım. Ah hemen yol üzerinde bir tane petrolde durdum. Biraz gaz almam lazım. Şu karşıdaki de nedir lo? Hı, tüp tankı. E benim Toros'un tüpü çabuk bitiyor. Bunu mu taksam acaba? E neyse lo. Toros'un canı çok acıkmış herhalde. Tam altı yüz kırk beş T L'ye doldurdum. Şimdi yolculuk Tılvaki köyüne. Tılvaki köyü diyorum çünkü ben yolunu bilmiyorum. Önce Servan'ın yanına gideceğiz. Servan yolu biliyor, onu alıp doğal akvaryuma gideceğiz. Bu arada Toros'un hız göstergesi altmış beşi gösteriyor fakat dijital ekran yüz iki kilometreyi gösteriyor. E neyse, Toros'un canı öyle istiyor demek ki. Fazla da üstüne varmamak lazım. Sonuçta Toros bizi bir yerden bir yere götürüyor lo. Hemen Tılvaki köyüne Servan'ı yolda aldım ve Toros'umla devam ediyoruz. E ben daha önce o köye gitmediğim için Servan bana rehberlik edecek. Dedi yol üstünde bir tane de köprü var. Tarihi bir köprü. Oraya da bakalım dedi. E benim ve Servan'ın tahminlerine göre burası çok eski bir yol. Hatta buraya İpek Yolu diyorlarmış. Yani eskiden araçlar, arabalar, mazot falan filan yokken develer, kervanlar bu yoldan geçiyormuş. E köprünün altında da şırıl şırıl akan sular, dereler varmış.
İpek yolu.
E bugün suyun sesi yok ama neyse, kısmet. A tekrar Toros'umuza bindik. Şimdi yolculuk akvaryumlu köye. E la valla ben oraya akvaryum köyü diyorum. O kimse fazla bilmesin. Yazık ederler. E bu arada bizim köy yolları da çok hoş olmuş ha. Valla kaymak gibi yollar. Köyün ortasında da bir tane kocaman organize sanayi var. E neyse ya, bu doğal akvaryum köyü nerede kaldı? Bir türlü gelemedik. Heh, galiba şu karşıdaki. Evet evet burası, doğru gelmişiz. Ve işte size o güzel kuyu. Buranın bir de hikayesi var aslında. Bir de yan tarafında da ziyaret var. Bu su kışın sıcacık, yazın da soğuk oluyormuş, buz gibi. Ve işte asıl bomba da şimdi geliyor. Bakın şimdi telefonu yukarıdan çekiyorum. Yavaş yavaş telefonu suyun altına koyacağım. İnanmayanlar varmış. Tekrar gösterelim dedik. Gördünüz değil mi? Dehşetül ala, muazzam. Yani resmen kuyunun altında doğal bir akvaryum var. E o zaman telefonu şimdi tekrar dışarı çıkaran o. Bakın gördünüz, normal bir kuyu. E hadi bu da Haso için o. Haso manebeso. Bu da senin için geliyor. Tekrar telefonu suyun altına koyalım. Ve işte telefon alta girdi. Te göle damdan gel. Haso'nun ne çok kısmeti varmış ya. Bu defa daha çok balık geldi sanki. E yalnız gelen ziyaretçiler biraz burayı temiz tutsaydı daha iyi olurdu ama neyse. E yani aslında çok duyarlı insanlarımız da var ama neyse, demek ki arada birkaç tane çıkıyor lo. Koyunun hemen yan tarafında da ziyaret var. E la valla biz bu suyu içmek isterdik ama Ramazan'da gittik. Yeşillikler de yavaş yavaş çıkıyor derenin kenarında. Ama köprünün altından bir tane kedi var. Kedi de burada galiba nöbet tutuyor. Dedim sana merhaba.
İşine bak la.
Dedi. E desin lo. E la valla gelmişken bir kere daha telefonu suyun altına koyayım öyle çıkarım dedim.
Heso manebeso iyi alıştın ha. Ve işte size doğal akvaryum. Yani aslında burayı bilen biliyor ama ben yine de ismini vermeyeyim. Burayı tarif etmeyeyim lo. Ziyaretin içinde de mescit falan var. İsterseniz namaz kılabilirsiniz. E bu köpüşe de güzel bir ev yapmışlar hemen yan tarafta. Oh ne güzel. Tek katlıdır o, müstakildir. Dışarıda namaz kılmayı sevenler için iki tane yer yapmışlar. Ela valla odur iprik bile var ha, ne güzel. Ela valla burayı çok sevdim ha. Hiç ayrılmak istemedim. Keşke biraz daha fazla ağaç falan olsaydı ama kısmet. E neyse şimdi yolculuk Tılvaki köyüne. Servan'ı bırakmam lazım. O hemen emniyet kemerimi taktım ve yoluma devam ettim. Arkadaşı köyüne bıraktım, ben de Siverek'e doğru devam ettim. Yine geldik bir muhabbetin daha sonuna. Başka güzel bir hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Lemahahola.